Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mini Soccer Star oynuyorum. Ee, videoyu beğenirseniz aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Böyle birçok daha video gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi olaylardan bakalım antrenmanımız var mı? Antrenman yapalım. Varmış antrenmanımız, yapalım hemen. Çok vurdum ya. Ama vurup çok vurmamışım. Buradan yerden vursak mı? Yerden vurak. Tutamaz aynen. Şöyle vursak. Mükemmel. Evet, eğitimi üç yıldızla geçtik. Ve ikinci antrenman yerine geldik. Şöyle vursak yer misin? Ana! Sizin için elli para veriyorum. Yine direkt vurduk. Ben hissettim o direğe. Öncesinden hissettim zaten. Direkt vurduk. Ha, vurmamışız. Çok yakın gidiyor direğe. Şuraya vuracağım. Tuttu. Neyse, bunu da tek şeyle geçecek. İnternet kapalı değil mi? Reklam çıkmasın. Şuradan var mı? Kaleci modu varmış. Şu kaleci modunu yapalım. Sesini biraz kısayım oyunun. Hı. Hazır. Sağa vuracak. Ha, sola vurdu. Ah be. Bu sefer sağa bak hissettim. Hayır, soluna. Bak sağa vur. Bak. Bu sefer de sola vuracak zannettim ya. Ben kalecilikte çok kötüyüm. Yani gerçek hayatta güzel kaleciyim de. Oyunda yapamıyorum. Ve otuz dört maçın yirmi ikisinde de full git full mu gittik? Birini berabere kalmış olabiliriz, öyle hatırlıyorum. Ve birinciyiz. Derken gol attık. Tam hızlı geçeriz. Oo. Yavaş gitti. Ben anladım, yavaş gitti. Reklam izlenmesin. Evet, sırf reklam çıkmasın diye izlemiyorum ya. Ama videodayım diye reklam izlemiyorum.
Oha, faul. Hadi gol. Güzel. Galibiyeti garantiledik. Bu bizim için iyi oldu. Videonun üçüncü dakikasındayız. Şunun önüne pas bırakabilirim. Kend, yıldızlı olan biziz. Onu yani bizim önümüze bırakın diyeceğim. Dur. Şöylemesine. Çok güzel gitti. Şut deneyeyim mi? Ha. Şutluk pozisyon yok zaten. Engelliyor. Hadi. Pas vereceğim. Atma imkanı. Aa. Aa. Yakala onu. Dur biz ben geliyorum. Evet arkadaşlar, az önce reklamı izleyip geldim. Reklamı izlemeyin diye orayı ben durdurdum. Kanka. Direkt hissettim. Ha. Ee, evet. Sü. Sıfır gol sıfır asist. Mükemmel ya. İlk defa böyle bir maçım oldu. Ve ikinciye on farkla birinciyiz. Kocaeli Spor. Biz Gençler Birliği'yiz. Tut onu. Oo, çok vurduk. Güzel bir kafa vuruşu ve gol. Oo. Ah, az daha çıkıyor zannettim o var ya. Hadi hat-trick. Zorlamayayım. Çünkü atamayacağım. Pas atamayacağım. Dur, kendime atacağım tabii ki. Hat-trick istiyorum. Lan hayır. Elim sürttü. Ben reklam izleyeceğim arkadaşlar. Geliyorum reklam izleyip. Aa, bedava geri sarma geldi. Lan! Ben bedava geri sarmaya bastım. Ya videoyu durdurayım derken basamadım ya. Hat-trick yapacaktım. Neyse, sağlık olsun. Bir gol kaçırmış olduk. Nişan çizgisi alalım da çünkü gol fırsatları iki. Galibiyet de iki. Her pozisyonun zorunlu gol olması lazım. Ne olur ne olmaz. Ya tut onu.
Garnacho. Garnacho pozisyondan gol attı ya. Galatasaray'a. Şampiyonlar Ligi'nden elendik Kopenhag'a. Vur. Dön vur. Ya neyi zorluyorsun? Dön vur diyoruz ya. Tutamazsın ben seni biliyor musun? Bak ekranı döndüreyim derken oluyor bunların hepsi ya. Mbappe. Keçiören güç. O nasıl bir şey? Boluspor'la yedinci ile birinci maç yapıyor. Oradan şut çek hadi gir pozisyona. Oo. Oy. Pozisyonu izleyelim mi be? Çok şık bir hareket geliyor. Geldi ve vurdu. Sanki sen sağa bak. Sola bakıyormuş. Tuttuk. Tuttuk. Öne hadi önüne pas. Oo. Senin de önüne pas. Çok vurdu, çok vurdum, çok vurdum. Tuttu en azından. Altına çok girdim topun. Uçup gidecek zannettim de. Hadi bizimki gol atsın. Vur. on beş numaralı ben. Kafasında yıldız var zaten. Video sekiz dakika olmuş. İnşallah sıkılmadan izlemişsinizdir. Hani güzel goller atmaya çalışıyorum da. Aa sizinle dur. Bir antrenman yapalım. Belki antrenmanda free kick miri kick gelir. Hmm, kolay bu ya. Aa, her yer direkt vuruyorum ya. Gerçek hayatta bile direkt vuruyorum. Çok gitti, çok girdim, çok altına girdim. Üst direkt. Para veriyorum ya. Ya ben direksiz hayatım yok ki benim. Bir antrenmanımız daha var. Maçtan önce en fazla iki antrenman yapabiliyoruz. Oo.
Abi direkt vurdum bak direkt. Aa. Çıldırmasyon ya. Direğin sesini duydunuz. Tamam. Anlıyorum ya. Gıcıksınız bana. Direkt. Lan. Yine direkt. Şimdikinde de direkt vurursam şaşırmayın. Bunda yana ağlar. Eğitim başarısız. Neyse arkadaşlar, inşallah videomu beğenmişsinizdir ve eğlenmişsinizdir. Aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.